Mucize kavramı Hicri 3. 3. yüzyılda siyer kitaplarına, tefsirlere, hadis kitaplarına girmiş bir kavram. Kur'an-ı Kerim'de bunun yerine ne geçiyor? Ayet. Ayet ne demek? Harikulade olaylar için kullanılıyor. Olağanüstü şeyler için kullanılıyor. Ayet işaret verildi. İşaret verildi. Allah'ın varlığına işaret verildi. Kur'an'daki anlatımlar, tüm olağanüstülükler bu dünyanın kanunlarına uygun anlaşılmalıdır. Sünnetullah dediğimiz bu. Değil mi? Şimdi ben bunu havada bırakıyorsam bu yere düşmek zorunda. Niye? Yer çekim kuvveti var. Sünnetullah bu. Bunu peygamber de bıraksa yere düşecek. Ahmet de bıraksa yere düşecek. E peki mucizeleri nasıl anlayacağız? Yani bir asanın denizi yarması. Değil mi? Bir ateşin insanı yakmaması. Bunları nasıl anlamamız lazım? Evet. Şimdi bunu nasıl anlayacağız biliyor musun? Bunu sünnetullah çerçevesinde anlayacağız. Mesela bir örnek verelim. Şu cep telefonunu düşünün. Ben bu cep telefonunu Yüksel abi bir şekilde bin yıl öncesine götürebilsem. Erol abi. Bin yıl önceki adamın kamerasını çektim, görüntüsünü çektim, adama izlettim. Adam sana ne muamelesi yapar? o Harika bir mucize gösteriyorsun adam yani. Adamın artık sen onun gözünde en üst makamdasın. Peki size soruyorum, bu cep telefonu sünnetullah dışında mı yapılmış? Hayır. Yani Allah'ın kurallarına uygun yapılmış ama o adam mı ne yaptı? Acize düşürdü. Yani o adam için ne oldu? Mucize oldu. O zaman peygamberlerin kavimlerine gösterdiği her şeyi bu bağlamda düşünebiliriz. O zaman bunlar ileriyi inşa eden ufuk bilgiler olabilir Yüksel abi. Ama ne, ne mantıkla? Sünnetullah'a uygun. Çünkü sünnetullah'a uygun olmasa abi Hz. Musa'nın gidip Kızıldeniz'in kenarında beklemesine gerek var mı? İntihar gibi. Allah diyor ki Mısır'da çık takip edileceksin. Sen de intihar gibi alıyorsun İsrailoğulları'nı, gidiyorsun denizin dibinde bekliyorsun. Ya bunu bu tam bir intihar ya. Silahın yok, elinde okun yok, yayın yok. Ya Hz Musa acaba bunu düşünemedi mi? Haşa. Nasıl bir mantık? Artı, denizin yarılması için asayı denize vurmaya gerek var mı? Mucizeyse bir döner, Aa, yolumuz açılmış hadi gidelim arkadaşlar. Yani bir fiil var. Eyyub'un iyileşmesi için Hazreti Eyyub'un ayağını toprağa vurmasına gerek var mı? Bir Demek ki bir sünnetullah var. Allah diyor bu kurallara uyun. Bu kurallar çerçevesinde bunu anlayın. Hazreti İsa ölüleri diriltiyordu. İncil'de bakıyorsun masajcı İsa diyorlar. Ya ölüleri nasıl diriltiyor? Nasıl bir uygulama yapıyor? Nasıl tıbbi bir uygulama yapıyor? Sonuçta hastanelerde yeniden canlandırma servisleri var değil mi? ilk 5-10 dakika 20 dakika içerisinde ölen insanlara kalp masajı yapılarak tekrar canlandırılıyor. Ne? Allah'ın koyduğu kanunlara uygun davranarak ölüleri tekrar canlandırmış oluyorsun. Sünnetullah'a uygun yapıyorsun. İşte Hz. İsa'nın canlandırdığı insanlar genelde kendilerine yakın ve genç insanlar. Bunu niye göz ardı etmiyoruz? Ediyoruz. Yani Müslümanlar niye bunu kullanıp Hipokrat'tan önce bunları bulmadı? Bak ufuk bilgiyi vermiş. Belli bir süreye kadar mesela Avrupa'daki hastanelere ilk 20 dakikada giden ölü olarak giden solunum durmuş, kalp durmuş %70'i kurtuluyor. Bir saat sonra giden de bu oran düşüyor tabi. Hani bunu bu ufuk bilgileri biz niye böyle okumadık böyle da yaparsa... mucize okuduk yani. İncil'de de var adam elinden tutuyor kaldırıyor. 3-4 gün önce ölmüş koku düşmüş mağaranın dışından bağırıyor Uyanıyor geliyor. Ya niye böyle okuyorsun? Ne gerek var? Ne faydası var? İşte bir sünneti. Sen şahit misin abi? Bu olay senin için mucize mi? Seni acize mi düşürdü? Kemikleri etinden ayrılmış. Topraktan çıkıyor. Sana, seninle konuşuyor. Ya Allah diyor orada berzah var. Ölüler daha geri gelemez. E niye Allah'ı kendi yasasıyla çatıştırıyorsun? Sebep ne? Veya bunun bahanesi ne? Adam diyor ki ya Allah koyduğu kurallara mahkum değildir bu mahkum. bunu değiştirebilir. Ben de diyorum ki Allah muradını gerçekleştirmek için koyduğu kuralları değiştirme zorunda değil. diyor zaten. Bak değiştirme diyor zaten. Yani Allah koyduğu kuralları değiştirmeden de muradını gerçekleştirmeye kadirdir. E kimin Rabbi daha güçlü oldu? Sıkıştığında kuralını değiştirenin Rabbi mi daha güçlü? Yoksa her durumda kuralını işleterek nebilerini kurtaran Rabb mi daha güçlü? Hangi Resul daha iyi tebliğ yaptı abi? Sıkıştığında mucizeler gösteren bir Resul mü daha iyi tebliğ yapar? insanların iman etmesi noktasında. Yoksa sadece vahiy okuyan bir Resul mü daha iyi tebliğcidir? Sadece vahiy. Şimdi sen ayı yardın, millet iman etti. Bende öyle bir şey yok. Senin gibi. Ama ben sana vahiy ediyorum, vahiy anlatıyorum ve bana yüz bin kişi iman ediyor. Hangi Resul daha başarılı abi? Ya ya bak görüyor musun? Yani olağanüstülükler yaparak insanları imana getiren Resul'den ise hiçbir olağanüstülük göstermeyerek sözleriyle, eylemiyle, ahlakıyla insanları imana getiren Resul çok daha makbuldür, çok daha üstündür. Biz tam tersini anladık. Peygamberin elinden su çıkmasını üstünlük olarak anlattık. Namaz kılan peygamberin önünden geçen çocuğun felç olmasını üstünlük olarak anlattık. Yazık ya peygambere sen sen peygambere Övüyor musun, yeriyor musun? Namaz kılarken peygamberimizin önünden bir çocuk geçmiş, peygamber bir bakmış, çocuk felç olmuş. Böyle bir peygamber var mı? Bunu ne olarak anlatıyor Yüksel abi? Mucize olarak anlatıyor. Evet. İşte peygamberin gücü buna yeter ha. Evet. Ay, ayağın evet. dikkat, dikkat, dikkat. Bu yani. kadar basit bir düşünce. Bakın onunla ilgili size bir örnek okuyacağım. İsra suresinin 90 ve 93. ayet. İnşallah sıkılmıyorsunuz. Evet. Ve dediler ki: "Sen bize yerden bir menba, pınar çıkartmadıkça Allah Resulüne diyorlar ki: "Biz senin resul olduğuna inanmamız için yerden bir pınar fışkırtacaksın." Rivayet kültürü ne yaptı abi? Allah Resulü beş parmağından sular akıttı. Evet, kişi <laughs> yaptı, <laughs> Bak Mekke'li müşriklerin <laughs> isteklerini rivayet kültürü Allah Resulü'nün vefatından yüzlerce yıl sonra nasıl yerine getirmiş bakın anlayın. Çünkü Mekke'li müşrikler basit düşünüyor. Bir olan üstlük görse inanacak. E olan üstlük zaten gayb perdesini kaldırıyor. Daha inanmana gerek var mı? Meleği gördükten sonra meleğe iman olur mu? Tamam. Bak devam ediyoruz. Sana asla inanmayız. Sen bize yerden bir pınar fışkırtmacıkça sana asla inanmayız. Bizim e, Müslümanlar da işte inanmıyor. Neye ihtiyaç diyorlar? Mucizeye. Ya diyor ki bak benim Resulüm hiç mucize göstermemiş. Ben buna iman ediyorum. Sen mucize gösteren bir Resul'e iman ediyorsun. Kimin iman daha kuvvetli? Benim imanım daha kuvvetli. ya yani, çok basit yani. Ha. Nasıl böyle algı ters düz olmuş anlayamıyorum. Ve senin hurma ve üzüm bağlarından bir bahçen olsun. Ne oldu? Savaştan önce bir kase hurmayı Allah Resulü on kase yaptı. Bir ordu o kaseden yedi kase bitmedi. Niye? Allah Resulü hurmalığı var arkada. <laughs> ya yok böyle bir şey arkadaşım. Bir anda hendek kazarken açlıktan karnına taş bağlayan Resul'ü anlatacaksın. Bir anda bir bardak sütü bin bardak yapan Resul'ü anlatacaksın. Gelen sütü içiyor, kaseden içiyor bitmiyor. Sıraya giriyor sahabe. Hurmayı yiyor bitmiyor. İşte hurmadan bir Bahçen olmadıkça. Bak görüyor musun abi nasıl oturuyor? Oturuyorum. Öyle ki onun aralarından fışkıran akan nehirler ak akıt. Evet. Veya iddia ettiğin gibi semayı parça parça üzerimizden düşürürsün. Semayı parçala. Mekkeli müşrikler Allah Resulü'nün semayı parçalamasını istedi. Bizimkiler ne yaptı? Ayı parçaladı. Evet. <laughs> görüyor musun? Ne gerek var sanki buna ya? Ayı parçalamasa sen iman etmeyeceksin. Bu kadar ham mı senin imanın? Bu kadar çocuksu mu? Şimdi bak Mekke'de inen ayetlerde Allah cehenneme atar, cennete atar. Hani bir çocuğa verirsin ya oğlum yaparsan şeker veririm, yapmazsan dayak atarım. Mekke'deki ayetler böyle. Medine'de ne? <laughs> Allah sever, Allah sevmez. Rıdvanullah, Rıza ilahi. Bakın aşama kaydediyor. Çünkü iman aşama kaydediyor. İman çocukluktan çıktı. Yunus'un dediği gibi hani cennet cennet dedikleri birkaç huri, birkaç saray değil mi? İsteyene ver onu. Bana seni gerek seni. Bu anın en üst derecesine ulaşmış. Tabi. rıza ilahi, cemalullah. Benim ödülüm o. Benim evim zaten saray gibi dünyada. Benim zaten o nimetlerin çoğuna ulaşmış. Yani bu haşa Allah'ın verdiği nimetleri küçümsemek değildir. Bu imanın artık bir kemal noktasına gelmesidir. Artık benim derdim ne? Allah beni sevsin yeter. En büyük kayıp onun sevgisini kaybetmek. İşte asıl iman bu. Üst nokta. Allah Resulü vefatına ne diyor? Refikul Ala değil mi? Ala olan dostların mekanına çıkmak istiyor. Meyveler, üzümler onları istemiyor. Derdi o değil. Yani. Derdi. derdi o değil. Değil mi? Neyse devam edelim. Ve Allah'ı semayı üzerimizde parça parça etmedikçe ve Allah'ı ve melekleri açıkça karşımıza getirmedikçe. Ne yaptılar? Cibril hadisinde Cibril aleyhisselam çölün içinden geldi. Dizleri dizlerine değdi. Sorular sordu. Doğrudur dedi. Bu böyle midir? Peygamber cevap veriyor doğrudur diyor. Ne yaptılar sahabe? Cibril'i açıkça karşılarında gördüler değil mi? Mekkeli müşrikler ne istiyor? Melekleri karşımıza getirmedikçe. Ne farkı var? Rivayet kültürü baş üstüne diyor hemen yerine getiriyor. Ve senin altından bir evin çok zengin olacaksın. Peygamber dediğin şu iki şehrin en zengini olmalı değil mi? Öyle bir düşünceleri var. Allah diyor sen fakirdin biz seni zenginleştirdik. Maddi durumu tam tersine çeviriyor Duha suresinde. Değil mi? Sen diyor e, fakirdin biz seni zenginleştirdik. Aslında Allah Resulü'nün maddi imkanları daha da azaldı. Hazreti Hatice kilolu bir bayanken bir deri bir kemik vefat etti. Yani servet değil Allah'ın asıl zenginlik dediği. Ya işte farklı bakış açıları farklı. Altından bir evin olsun veya semaya yüksel. Allah desin semaya yükseltmek lazım. Ne yapalım abi? Miraç yapalım. Peki Miraç'ta ne olsun? Bize Bakara suresinin son üç ayetini getirsin. Mekke'li müşrikler ne istiyor biliyor musunuz? Bakın. Bize okuyacağımız bir kitap indirmedikçe. Bakara suresinin ayetleri geliyor. Namaz beş vakite iniyor. Ya, bakın görüyor musunuz? Bak Mekke'li müşriklerin istekleri nasıl karşılanıyor. Eğer diyor sen bize okuyacağımız bir kitap getirmezsen bu yükselişini, miracını da asla kabul etmeyeceğiz. inanmayacağız. De ki Allah Resulü'nün bu tavır, bu düşüncelere dediğine bakın. Allah diyor ki bu senden mucize bekleyenlere de ki çok önemli. Bu mucize anlatanlara bunu demek lazım. De ki benim Rabbim Subhan'dır. Yani böyle çocuksu şeylerle uğraşmaz. Münezzehtir, beridir. Bırakın bu hamlıkları. Subhan olan Rabbim kendi muradını gerçekleştirmek için sünnetullahını bozmaz. İhtiyacı yok çünkü. <laughs> Ben beşer Resul'den başka bir şey değil Bitti. Nokta. Ben de sizin gibi bir beşeri. Hepsi bitti. Ya bütün rivayetleri vur. Maalesef müşriklerin mucize istekleri zamanla Müslümanlar tarafından yerine getirilmiş. Hz. Muhammed Aleyhisselam çevresindekilere mucize isteklerini, çevresindekilerin bu mucize beklentilerini yerine getiremediği için çok zorlanıyor. Bakın bunu Kur'an-ı Kerim'den okuyacağım size. Bakın ben Hak Nebi'yim. İnsanlara bunu ispat etmeye çalışıyorum. İnsanlar benden mucize istiyor. Evet. Peygamberimiz mucize göstermek istemiş, çok arzulamış. Nereden okuyoruz? Tabi. Bunu Enfal Suresinden okuyoruz. Bakın Enfal Enam Suresinin 35. ayeti. 35, 36, 37 okuyorum. Onların yüz çevirmeleri niye yüz çeviriyorlar Allah Resulü'nde? Mucize, mucize göstermek için. Var. Bak, onların yüz çevirmeleri sana zor gelirse zor geliyor. Allah Resulüne çok zor geliyor. O zaman eğer senin gücün yetiyorsa yerin dibine bir tünel açmasını veya samaya bir merdiven kurmaları, kurmasını iste. Yok kendisi yapacak bunu. Yani yerin dibine bir tünel açacak, semaya bir merdiven koyacak. Niye koyacak? Oradan bunlara bir mucize getirecek. Gücün yetiyorsa eğer. Bak, böylece onlara bir ayet, parantez içerisinde mucize getir. Allah dileseydi elbette hepsini hidayet üzere toplardı. Yani bir tane mucize. Allah dileseydi hepiniz tek bir ümmet yapardı. Başka bir ayette. Değil mi? Allah'ın muradı bu değil ki. Artık sakın cahillerden olmayı ey Muhammed. Uyarıya bak abi. Hadi gücün yetiyorsa git merdiven kur. Çık gökyüzünden bir mucize getir. Yerin dibine tünel aç bir mucize getir bunlara. Enam 36 Davete ancak işitenler icabet eder. Mucize görenler değil, işitenler icabet eder. Ve Allah ölüleri diriltir hesap gününde sonra ona döndürülürler. 37'yi okuyorum. Ve ona Rabbinden bir mucize ayet indirilse olmaz mıydı dediler. Burada ne anlıyoruz? Peygamber Efendimiz'e bu manada bir harkuladeli kesinlikle olmamıştır. Evet. Ona Rabbinden bir ayet mucize indirilseydi olmaz mıydı dediler. Muhakkak ki Allah bir mucize indirmeye kadirdir. Ve lakin onların çoğunu bilmezler. Yani Allah sizin mucizeyle iman etmenizi istemiyor. Evet. Mucize olmadan iman etmenizi istiyor. Çünkü makbul iman bu. İlahi yasalarda hiçbir boşluk yok ki bu boşluğu olağanüstülüklerle, har kuradeliklerle dolduralım. Evet. Evet. Ya. Rabbimizin gösterdiği olağanüstülükler, mucizeler, gayb perdesinin kalkmasına ve imanın geçersiz kılınmasına, İmtihanın bitmesine sebep olduğu için mucizeler Rabbimizin katındadır. Ankebut 50 51 bitir okuyup dersimizi bitirelim. Dediler ki ona Rabbinden mucizeler indirilseydi ya. De ki mucizeler ancak Allah'ın katındadır ve ben apaçık bir uyarıcıyım. Kendilerine okunan kitabı sana indirmiş olmamız onlara mucize olarak yetmedi mi? Bize yetti Rabbim. Evet. Yetmeyenler düşünsün. Evet. Şüphesiz bunda inanan bir kavim için rahmet ve öğüt vardır. Rabbim bu rahmet ve öğütü alanlardan eylesin bizleri. Rabbimizin koyduğu kanun ve kurallara saygılı, hayatı daha gerçekçi anlayan ve yaşayanlardan eylesin bizleri. Tasavvurumuzdaki bu ayrıcalık ve adam kayırmacı din anlayışından bir an önce kurtularak, helak olan evvelkilerin akıbetini, sünnetini bizlerden uzak eylesin. Hayal perestlikten kurtularak sünnetullahı anlamış, hayatı ciddiye alan muttakilerden olma arzusu ve fiili duamız olan bu dersimizi dergah-ı izzetinde kabul buyursun. Vahru davana enelhamdülillahi rabbil alemin.